Selamun aleyküm. Oyun Mekaniği kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Talha. Arkadaşlar bugün PES iki bin on dört ile gelmiş geçmiş en kötü, en rezalet PES serisiyle karşınızdayım arkadaşlar. Gençler cidden çok kötüydü. Yapay zeka olsun, grafikler olsun, oyuncu yüzleri olsun gençler bakın. Oyuncu yüzü gençler şu an çok kötü arkadaşlar, yani iyi durmuyor. Formalar falan da öyle. İnceleyeceğiz arkadaşlar. FIFA'nın gençler o zamanlar ön planda olduğu bir yıldı. PES gençler düşüşteydi o zamanlar. PES on üçten sonra, efsane seriden sonra. İsterseniz arkadaşlar yavaş yavaş başlayalım. Oyunun menüsü bu şekilde arkadaşlar. doksanlı yıl, doksanlı yılların Atari oyunları gibi bir menüsü var. Çok çocukça arkadaşlar, çok iyi değil. Bir maç var gençler, bir de antrenman var arkadaşlar. Normalde futbol yaşamı da var. Ana lig olsun. İşte müsabakalar falan var. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin o zamanlarda lisansı vardı. Onlar iyi. Maç diyelim arkadaşlar. Gösteri maçı diyelim. Kulüpler, milli takımlar, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi zaten var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Menüsü bu şekildeydi yani arkadaşlar. PES'in menüsü birazcık iyi, çok da iyi değil arkadaşlar. Takım seçme ekranı bu şekilde. Şimdi demoda kimler var arkadaşlar? Bakalım, Bayern Münih var. Gençler ar-, arkadaki fonlar iyi. Onu söyleyeyim. Her takımın farklı oluyor. Santos, Manchester United, Colo Colo, Boca Juniors, İngiltere, Almanya, İtalya, İspanya, Fransa, Portekiz. Birçok ülke takımı koymuşlar arkadaşlar ama ben ülke takımlarıyla oynamayacağım. Kulüp takımları direkt Bayern Münih diyelim arkadaşlar. Manchester United yapalım arkadaşlar. Çünkü diğer takımlar zaten çok iyi değil. Hemen seçelim. Arkadaşlar bakın, takım seçme ekranı bu şekilde gençler. Yüzler çok garip arkadaşlar. Bakın Van Persie gençler şu anki serilerde daha net benziyor. Ribery de öyle. Yani arkadaşlar oyuncu yüzleri falan çok kötü arkadaşlar. Yani diğer se-, serilere göre kötü. Formalar da arkadaşlar çok canlı değil gençler, renk paleti. Menü arkadaşlar hemen hemen eski PES serileriyle aynı, şimdi değişti tabii ki. Oyun planı bu şekilde arkadaşlar. PES iki bin on üç ile birebir aynı, sadece arkadaşlar onda yuvarlak vardı, bunda formalar var. Ben arkadaşlar bir hemen Robben'i oyuna dahil etmek istiyorum arkadaşlar. Aynen Robben'i. Onun dışında da arkadaşlar hemen bakalım ne yapacağız. Şimdi hemen arkadaşlar ben şöyle bir hazır taklitler bire geleyim. Değişikliğimizi yapalım arkadaşlar. dört üç üçümü yapayım. Bu şekilde oyuncum orada Van Persie, Rooney, Nani falan var arkadaşlar. Gençler geçiş yapmayacağım, grafikleri falan, yapay zeka falan görün. Süperstar yapacağım arkadaşlar. Süperstar yapmama rağmen gençler grafikler, yani yapay zeka falan arkadaşlar çok zorlanmıyor. Şut falan çok olmayacak arkadaşlar. beş dakika çünkü. Stadyumlara gelince de Allianz Arena var, Konami Stadyum var ve rastgele var arkadaşlar. Gece yaz olsun. Başlama vuruşu diyelim. Arkadaşlar bakın şimdi grafiklere falan bakın. Yapay zekaya falan zaten değineceğim. Gençler oyuncu yüzleri falan da çok iyi değildi arkadaşlar o zamanlar. Onu size söyleyeyim. Yani Konami'nin çıkarmış olduğu arkadaşlar en kötü oyunlardan biri.
Arkadaşlar bu bir demo.
The teams then, Bayern Munich against Manchester United.
Tam sürümünü çekmeyeceğim. Niye? Abi işte senin yorumların demoya göre tam sürümde böyle değil demeyin arkadaşlar.
I'm John Shanklin, and sitting alongside me up here in our commentary box is Jim
Tam sürümde de hemen hemen aynı. Sesleri kıstım arkadaşlar. İn-, inceleme yapıyorum. Gençler bakın. Formaların renkleri gençler çok iyi değil. Sağ arkadaşlar çok iyi değil yani. Sahanın rengi de arkadaşlar aynı şekilde iyi değil. Yani yeşilimsi koyu değil arkadaşlar. F P S düşüşleri oluyor arkadaşlar yenilerde. Onun dışında arkadaşlar işte çimler falan gençler iyi değil. Yani çok grafikleri güzel değil, güzel değil arkadaşlar. Yani atmosfer de iyi değil arkadaşlar. Bakın. Çimlere bakın arkadaşlar. Taraftarlar falan da aynı şekilde. Arkadaşlar çok iyi değil. Onun dışında arkadaşlar yani bu şekilde şimdilik anlatabileceğimiz hemen kadrolar falan da bu şekilde gençler. Grafikler iyi değil, atmosfer olsun, formalar olsun, yani oyuncuların formaları falan canlı değil. Yüzleri de arkadaşlar iyi ama bu şimdiki serilere göre kötü arkadaşlar. Bakın gençler sahaya bakın gençler, sağ dümdüz. Evet, maça başlıyoruz maça.
And we're off.
Bayern Münih başladı. Müller. Gençler burada F P S düşüşleri oyunla ilgili.
Bayern Munich against Manchester United.
Onu size söyleyeyim, oyunun sıkıntılarından biri.
Javi Martinez.
John Martinez bakın gençler burada düşmüyor yani F P S. Martinez, Mandzukic bıraktı Ribery'e.
Here is Mandzukic.
Oyun çok yavaş arkadaşlar.
Ferdinand.
Çok fazla futbolcuların topla hakimiyeti yok gençler.
He moves in swiftly. He plays it through.
Onu size söyleyeyim. Bakın topu kaybedebiliyorsunuz. Bakın gençler çok, çok fazla çarpışma oluyor.
Here's Van Persie.
Kör dövüşü oluyor. Çok fazla top orta sahada geçiyor.
Robben. Now Mandzukic.
Mandzukic, Mandzukic, Mandzukic.
Well struck.
Arkadaşlar bu arada şutlar falan da çok yavaş arkadaşlar.
He so nearly exploited that mistake.
Çok basmanız lazım.
Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating a problem for themselves then, but was onto it so quickly and very nearly made them pay.
Kaleciler hataları var arkadaşlar yani. Kalecilerin kaleci hataları var. Çok yavaş çektiğiniz
Mandzukic with a first effort on goal.
şutu bile arkadaşlar kornere çevirebiliyorlar.
Van Persie is making his way forward.
Onu size söyleyeyim. Çok fazla hatalı pas yapılıyor arkadaşlar bu maçlarda.
Müller plays it long.
Çalım atmak zor, zor arkadaşlar.
Rafael.
Futbolcuları dö- döndüremiyorsunuz.
Jonny Evans.
Futbolcuların yaptığı çalımlar yavaş.
Evra. Van Persie, well positioned to lead a breakaway.
Futbolcuların dönmesi yavaş. Top fiziği tamam arkadaşlar, güzel.
Müller.
Top fiziği iyi. Top fiziğine yapacak bir şey yok.
Valencia.
Yani top fiziği tüm serilerde gençler iyiydi. Bu seride de gençler top fiziği iyi.
A crucial intervention there.
Ama arkadaşlar paslar falan yani çok fazla basmanız lazım arkadaşlar.
Javi Martinez.
Bazen saçma sapan yerlere pas da atabiliyor futbolcular.
Ribery.
Mandzukic gidiyor. Mandzukic. Bakın arkadaşlar topu hemen ka- kaybediyoruz ya. Yani böyle olmaz. Ferdinand. Topu aldık. Ferdinand. Yapay zekaya bakın arkadaşlar. Yapay zeka sanki süperstar değilmiş.
Rafael.
Başlangıç gibi yani şu an top oynuyor.
Easy pickings, really.
Dante. Robben. Bıraktı Ribery.
Ferdinand is in position to intercept.
Mandzukic'e geçmedi o top. Çok fazla arkadaşlar yani orta sahada geç geçiyor maçlar.
Evra.
Genelde Ara paslar gençler fena değil.
He's found space.
Patrice Evra çok fazla foul çalıyor hakem arkadaşlar.
And the whistle's gone. It's for a foul.
En ufak bir hamleye de. Bu arada hemen bir orta geldi, Alaba.
He's been dispossessed.
Onun dışında arkadaşlar
Schweinsteiger.
başka ne diyebilirim?
Lahm. Poor ball that's intercepted.
Defans yapmak gençler çok kolay. Bunu size söyleyeyim. Yapay zeka çok kötü arkadaşlar.
That'll be a throw-in.
Dediğim gibi arkadaşlar, şut çektiğiniz zaman şutlar çok yavaş gidiyor gençler.
Here's Rooney.
O iyi değil gençler yani. Normalde çok hızlı gitmesi lazım. Bu arada bir şut Neuer.
Shoots here.
Yani gençler en fazla görebileceğiniz hız bu yani şutlarda.
Müller.
Bundan daha da hızlısı yok.
And suddenly the defence is on the back foot.
Arjen Robben. Gençler içinizden beğenenler olabilir ama benim düşüncelerim bunlar arkadaşlar.
Cavani.
Yani bana iyi gelmedi.
Valencia.
Kendi yorumlarımı da yapıyorum yani.
Rafael.
Daha şut çekemedik arkadaşlar adam gibi ya, bakın.
The ball played into space nicely.
Şut falan çekemedik yani. Boateng, Müller ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar, evet.
Müller. There's the end to the first forty-five.
Olmadı, olmadı gençler, bir maç daha yapacağım.
It's nil-nil at this point.
Bayern Münih sıfır, Manchester United sıfır gençler, bire bir şut çektik gençler, bakın yani şut, şut da atılmıyor maçta.
They're hoping for better things.
Şutlar yavaş arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Paslar yerini bulmuyor çok fazla. Grafikler falan da aynı şekilde o kadar iyi değil. Evet, ikinci devreye Van Persie ile Manchester United başlıyor.
The whistle goes for the second half.
Jonny Evans, Ribery, Nani gidiyor. Nani, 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 Javi Martinez, Van Persie, Boateng gidiyor.
Here's Van Persie.
Boateng, Rooney, Rooney, pası Dante, ceza sahası, Van Persie direkten dışarıya.
Cleverly. Rooney on the ball. Neat ball through the middle. Van Persie shoots!
En net pozisyon bu arkadaşlar.
Nicely fed in. Right idea, wrong execution.
Bu pozisyonlar PES on dörtte arkadaşlar çok nadir görülüyor gençler.
And it just goes to show you how effective those through balls can be.
Yani onu size söyleyeyim, bu pozisyonları bulamayabiliyorsunuz hemen hemen.
All it needed was a better execution.
Yani gençler şu sağ falan çok çim çok gençler normal gerçekçi değil yani arkadaşlar. Bana öyle gelmedi yani, gerçekçi değil.
Cleverly.
Cleverly.
Rooney.
Normalde Süperstar arkadaşlar böyle oynamaz yani.
Valencia.
Onu size söyleyeyim.
Here's Van Persie. And he finds a bit of space here.
Yani yapay zeka böyle oynamaz arkadaşlar normalde. Neuer. Philipp Lahm bakın arkadaşlar nereye attı pası yani. Nereye atıyor ya. Ya pas hataları falan da arkadaşlar çok fazlasıyla var. Onu da söyleyeyim. Hatalı paslar çok fazlasıyla var arkadaşlar. Schweinsteiger. Paslaşalım biraz. Philipp Lahm.
Javi Martinez.
Javi Martinez.
He has lunged in.
Javi Martinez topu alamadık.
Cleverly.
Topu aldı Javi Martinez. Topu söktü aldı. Topu kaybediyoruz ama hemen.
Carrick.
Topu hemen, topu şimdi Müller aldı.
Müller.
Müller. Gitti Müller. Pası geçmiyor. Javi Martinez indirdiği yerde Robben var. Arjen Robben döndü. Arkadaşlar dönüşler falan çok yavaş ya.
They've got a throw in.
Dönüşler falan çok yavaş arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya. Dönüşler falan bayağı yavaş.
Carrick.
Onu söyleyeyim. David Alaba. Evet, top bizde.
David Alaba, Javi Martinez gidiyor. Javi Martinez gidiyor. Çok hızlı basmanız lazım arkadaşlar.
Launches the ball forward.
Ribery topu aldı Ribery.
Ribery slides it through.
Şimdi bıraktı Mandzukic.
Ball threaded through. Within range.
Mandzukic. Mandzukic çapraz De Gea.
That was a super ball in, but no success.
Şutlar çok yavaş arkadaşlar. Şutlar cidden çok yavaş.
I think there's always that danger that the defence can get exploited in that way.
Valencia
That must have served as a real wake-up call to them.
gidiyor. Rafael. Rafael. Rafael sıyrıldı. Rafael. Foul.
Challenge deemed unfair. Foul given.
Foul, evet. Foul arkadaşlar. Buna yapılacak hiçbir şey yok. Ashley Young girdi oyuna. Bir kontradan gol olur mu?
He's got possession now.
Patrice Evra, Rooney vurdular, olmuyor.
Maybe a chance.
Robben şimdi. Topu aldık Robben. Mandzukic'e doğru.
Ferdinand cuts out what was really a sloppy pass.
Mandzukic, Ferdinand orada. De Gea. İleri atıyor De Gea.
And that's been intercepted.
Alaba. Robben'e. Robben arkadaşlar olmuyor bakın.
Cleverly.
Yani olacak iş değil.
It's through to Van Persie.
Van Persie. Yapay zeka çok bekliyor arkadaşlar.
Played through the middle.
Yapay zeka çok bekliyor.
Carrick scores!
Dante Carrick.
He finally had the goal that this game needed.
Arkadaşlar bakın kaleci hatasına bakın arkadaşlar. O gol normalde yenmez arkadaşlar ama kaleci hatasına bir bakın.
The goal scored from such a tight angle.
Bakın arkadaşlar kaleci hatasına bir bakın.
Of course, there's a question mark over the keeper on his near post there, but it was such a clever finish to spot the gap and find it.
Ya bu gol normalde yenmez. Gençler buralar da çok iyi değil. Onu size söyleyeyim. Yani F P S düşüşleri oluyor. Bakın arkadaşlar bu gol normalde yenmez yani. Kaleci hatası var bunda. Bir de yakından izleyelim arkadaşlar. Yakın çekimden izleyelim bir de. Bakın arkadaşlar. Kaleci hatası var bunda. Onu da size söyleyeyim.
They get us underway at one nil.
Ribery Santra'da bile arkadaşlar yani
Yeah, it's been their hard work that has got them this lead, but I just wonder whether they can keep it up.
adam gibi başlatamadı bu oyunu.
This may take a toll now.
Olacak iş değil. Ashley Young, Rafael, Wayne Rooney'e doğru Wayne Rooney,
Looking to carve open the defence. Rooney!
Well, I think they're showing a lot of courage in looking for another goal, but if it backfires, the coach will certainly come up with some criticism.
Patrice Evra. Şimdi Müller aldı. Müller aldı. Müller bıraktı Arjen Robben'e doğru.
They need to keep the ball.
Arjen Robben gidiyor. Arjen Robben ceza sahasına girdi Arjen Robben.
Can he now find a finish? He decides to shoot.
Mandzukic kaleci.
It's a shot that lacked power.
Biz de net pozisyon yakaladık arkadaşlar ama olmay olmadı. Mandzukic.
Javi Martinez is the player to take it.
Haydi bir gol atalım biz de, berabere bitsin bari. Yerden olmuyor. Kornerler de arkadaşlar o kadar şey değil.
Forward. Bayern Munich with what could be a last throw of the dice.
Dante. Philipp Lahm. Schweinsteiger.
Ribery.
Ribery döndü. Ribery döndü. Yaptı ortayı.
Driven in.
Mandzukic direkt ikinci hamle olacak iş değil.
Oh, he wasn't taking any chances there.
Ne oluyor arkadaşlar? Top direkten döndü ya. Olacak iş değil. David Alaba son dakikalar arkadaşlar iyi geçti maçın.
And he lifts it in.
Alaba yaptı ortayı. Olmadı. Hakem offside dedi.
Arkadaşlar dediğim gibi oyun yavaş arkadaşlar. De Gea ileri uzun bir şut ve maçı bir sıfır Manchester alıyor.
The referee's assistant has his flag up. That must be for offside.
Arkadaşlar bir maç daha yapacağım. Ne oluyor, pozisyon tekrarı, evet, o offside dedi hakem. Gençler şu kamera açısı bile gençler kötü. Bakın offside'ı geç gösteriyor ya. Yani gençler oyunda çok fazla hata var. Onu söyleyeyim size. Boateng ileri attı ve maç bitti, evet.
The referee brings the game to a close. It all came down to one slip up at the back.
Maç bitti sandık, hakem offside vermiş arkadaşlar.
And sometimes that's what decides football matches.
Gençler dediğim gibi çok iyi değil, çok şut olmuyor arkadaşlar. Gene beş dakika gene iyi şut oldu.
You know, it's a privilege to be part of a fabulous football match like that.
Ataklar oldu arkadaşlar gene.
That was a real roller coaster ride for the fans.
Kaleci hatası var arkadaşlar. Olur kaleci hatası var, vardı orada.
Many thanks to Jim.
Şutlar gene yavaş arkadaşlar.
And with that, we leave tonight's broadcast.
Dediğim gibi şutlar genel itibariyle yavaş. Onu söyleyeyim size. Kaleci hataları var arkadaşlar. Gene şut çaktık. Şut iyi şut çektik arkadaşlar ama şutlarımızın gençler çoğu yavaştı arkadaşlar. Rakibin de şutları yavaştı. Onu söyleyeyim size. Yani genel itibariyle yavaş arkadaşlar. Çok iyi değil gençler şutlar. Çok hoşuma gitmedi. Oyun yavaş arkadaşlar yani. Ortalar falan yavaş gidiyor. İlk maçı kaybettik arkadaşlar. Olsun, ikinci maçı kazanabilir miyiz ona bakalım. Bakalım ikinci maçımıza. Bu sefer de milli takım yapacağım arkadaşlar. Milli takımda da Portekiz alacağım arkadaşlar. Rakibe de değil İspanya vereceğim. Arkadaşlar buralara hemen hızlı hızlı geçelim. Oyun planı Monen olarak seçelim. Evet, oyun planı bu şekilde kalsın. Tamamdır. Süperstar. Arkadaşlar bakın yani Raul Meireles daha da net benziyor. Bu Busquets de öyle. Başlama vuruşu diyelim. Çizgi filmsi yapmışlar arkadaşlar. Çizgi filmsi yapmışlar yani. Onu size söyleyeyim. Evet. Şimdi maça başlıyoruz. Konami Stadyumundayız arkadaşlar. Bu sefer Allianz Arena değil arkadaşlar. Konami Stadyumundayız. Gençler Ronaldo benzemiş, tamam.
So, here we go then.
Ronaldo yapmışlar arkadaşlar.
Portugal against Spain. I'm John Champion, and sitting alongside me up here in our lofty perch in the commentary box is Jim Beglin.
Ama gençler çalım hareketleri falan Ronaldo'nun çok kötü arkadaşlar. Yani ben bir Ronaldo'yu alayım, çalım atayım, Ronaldo'yu çok iyi bir şekilde kullanayım diyemiyorsunuz. Onu size söyleyeyim.
And now, a moment to cherish as the national anthem rings out.
Arkadaşlar yani formaları ben beğenmedim arkadaşlar. Çok çizgi filmsi yapmışlar. Burada F P S düşüşleri çok oluyor arkadaşlar. O oyunla alakalı bir durum. Gözler özellikle arkadaşlar çok garip. Bunu size söyleyeyim. Bug olayları var arkadaşlar tabii ki. Çimler gençler çok yeterli değil gençler. Çimler yeterli, yeterli değil. Çimler yeterli değil arkadaşlar. Yeterli düzeyde değil gençler yani çimin rengi. Yani onu size söyleyeyim, bir halı saha gibi düşünebilirsiniz. Arkadaşlar yani normal e, PES diyemeyeceğim arkadaşlar. Yani çok kötü bir oyun. Benim şahsi yorumum o. Tek iyi yönü arkadaşlar top fiziği. Yani belki paslaşmalar gençler iyi. Ama çok fazla top arkadaşlar orta sahada kalıyor gençler. Hatalı pas yapılıyor. Top kayıpları çok oluyor arkadaşlar. Top kayıpları falan çok oluyor.
Pas hataları çok oluyor. Şutlar yavaş. Onu size söyleyeyim. Şutlar yavaş. Çalım malım atamıyorsunuz arkadaşlar. Bunları gördük zaten arkadaşlar. Evet. Maçımıza başlayabiliriz. Evet, maça biz başlıyoruz.
And we're off.
Ronaldo. Bakın arkadaşlar.
Portugal against Spain.
Cristiano Ronaldo topu aldı değil mi? Ronaldo'ya topu götürebilecek miyiz? Evet, Ronaldo topu alıyor. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Busquets de aldı. Busquets topu götürdü. Bıraktı.
Helder Postiga.
Helder Postiga, Nani ve gol.
Another one here. Portugal have scored.
Nani attı ve gol oldu.
It's a goal.
Nani.
He gets his team off to a flyer.
Çok iyi değil arkadaşlar. Nani gol attı.
The whole idea is the starters you need to go on, and that sets their tone beautifully.
Ronaldo ile çalım attık. Nani. Nani. Ronaldo ile topu götürdük arkadaşlar ama gençler topu götürüyorsunuz ama çok değil gençler.
Keeper made a mess of it.
Hani çalım atıyor yani üst düzey
They've been punished.
Well, that's not the best attempt by the keeper, and he's just paid the ultimate price here.
futbolcular arkadaşlar yapmışlar. Bakın gençler, bu topu kaybettik. Gene Ronaldo çalım atardı arkadaşlar. Gençler bu pas bile yavaştı ya. Pasımızı verdik arkadaşlar. Vurduk. Casillas topu çıkaramadı. Nani vurdu. Gol. Boş kaleye golümüzü attık. Luis Nani. Top ağlara gidiyor. Ronaldo'yu kullanabilecek miyiz ona bakalım. Soldado.
Portugal the first to strike.
Bunu da, bu, bu maçı alacağım arkadaşlar. Gençler siz ne düşünüyorsunuz? PES on dört cidden arkadaşlar iyi bir seri miydi? Kötü bir seri miydi dedikleri kadar?
Pedro.
Yani arkadaşlar oynanır mı derseniz yani ben oynamam arkadaşlar çünkü çok yavaş bir oyun gençler, yani bu oyun çok yavaş.
A crucial intervention there. He did well to get it.
Bakın arkadaşlar gördünüz mü, pas verdim.
Next.
Pas geçmedi arkadaşlar, çok yavaş pas yani.
That was really close.
Bruno Alves pası geçmedi. Patricio.
Well, for me, he had a very decent crack at it, but it has to be said that the odds on those from distance were never really that good, and it always favored the keeper in that instance.
İleri uzun dikiyoruz. Ronaldo. İleride yerde Xavi var. Iniesta. Yapay zeka bile arkadaşlar çok iyi değil gençler. Bakın Cesc Fabregas. Yapay zeka bile yavaş arkadaşlar.
Slides it through.
Jordi Alba.
The keeper wins.
Jordi Alba. Bakın arkadaşlar yapay zeka topu out, topu dışarı çıkarttı arkadaşlar yani. Orada orta atacağına top dışarı çıktı. Yapay zekanın da hataları var. Oyun bu şekilde arkadaşlar. Daha da söylenecek bir şey var mı arkadaşlar bilmiyorum ama dediğim gibi arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nin lisansı var.
Sergio Busquets.
Takım isimlerinin lisansı yok arkadaşlar.
Bruno Alves.
O zamanlarda bile yoktu.
Is fouled. He gets his
İşte İngiltere Ligi'nde London F C, gene Chelsea.
The referee just wants to have a word with him by the looks of it.
Oo, kavga var.
Probably about keeping his composure and his temper in check.
Arkadaşlar bu, bu, bu kavgalar falan iyi arkadaşlar. Bu kavga görüntüleri falan iyi. Bunlar şimdiki PES'lerde çok fazla yok. Yani onlar iyi ama gençler şu çim, şu yakın çekim falan kötü ama onu söyleyeyim. Yakın çekim kötü yani, onu söyleyeyim. Bruno Alves. Bıraktık Ronaldo. Ronaldo ne yapıyorsun Ronaldo? Gençler bakın yani orada topu rahat kontrolünü sağlayabilirdik.
Cristiano Ronaldo on the ball.
Fabio Coentrao Ronaldo'ya attı. Ronaldo topu aldı.
Now through to Cristiano Ronaldo.
Ronaldo topu çeker mi? Çekemedi Ronaldo. Topu alamadı Ronaldo.
Miguel Veloso will swing one in.
Şimdi Miguel Veloso yaptı ortayı.
Header! And it's off the post.
Meireles top direkten geri geldi. Meireles.
Cesc Fabregas.
Kafa top arkadaşlar, kornerler e, yerini buluyor arkadaşlar kolay bir şekilde. Bakın arkadaşlar, top adamın ayağına çarptı.
Miguel Veloso.
Kornerler arkadaşlar klasik PES kornerleri gibi.
And that's been intercepted.
Onu size söyleyeyim. Ronaldo'ya çalım atamadık arkadaşlar.
Xavi.
Xavi.
He surges forward.
Xavi verdi. Soldado. Kor kafa topları etkili geldi arkadaşlar bana.
Soldado's got it. Onside. Now a chance for a cross from the flank.
Meireles'in kafa topu falan etkiliydi. Soldado, Iniesta gene kaleci yiyordu arkadaşlar o.
Iniesta shoots.
Gene kaleci yiyordu.
Xavi is the player to take it.
Dakika otuz iki Xavi yaptı ortayı. Bruno Alves.
Now through to Iniesta.
Iniesta, Nani topu aldı.
Nani with a great example of how to cover.
Nani bıraktı. Nani top geç, pas geçmedi.
Helder Postiga.
Miguel Veloso. Gençler çok hızlı pas açamıyorsunuz işte ya.
Piqué.
Topu kaybediyorsunuz hemen.
Helder Postiga has a hold of him.
Alba. Iniesta.
Cesc Fabregas.
Cesc Fabregas. Bakın arkadaşlar top kayıpları çok oluyor.
Helder Postiga it's been unfair foul given.
Saçma sapan da faul çalıyorlar arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Mesela beğendiğim yanları bir tek arkadaşlar top iyi, paslaşmalar biraz iyi gibi.
Well, I think it might be a touch too far to have a go at goal, but I've been proven wrong in the past, and maybe again.
Bir şut Rui Patricio. Bir de arkadaşlar kafa topları bana etkili geldi.
Fabio Coentrao.
Hani Bruno Alves. Bruno Alves hata yapma. Bruno Alves.
He's got possession now, maybe a chance.
Soldado. Soldado evet kayarak müdahale orada. Köşe vuruşu.
He so nearly exploited that mistake.
Köşe vuruşu.
Oh, he did really well to force the mistake by pressuring him like that.
Fabio Coentrao yaptı ortayı. Ceza sahası evet Nani.
That's great grit for him.
Nani ileri uzun top. Uzun top denedik arkadaşlar. Ronaldo topu aldı.
Cristiano Ronaldo has got it.
Miguel Veloso. Ronaldo.
Sergio Busquets.
Top geçmedi orada. Dakika kırk dört. Son dakikalar. Topu Nani aldı evet.
Nani.
Şimdi Nani topu aldı. Nani ile etkili gelebiliriz arkadaşlar.
Break is on.
Çok hızlı değil oyuncular ya. Oyuncular sanki böyle çok yavaş arkadaşlar.
Piqué.
Çok hantal oyuncular ya. Oyuncular çok hantal arkadaşlar.
There goes the whistle, and it's half-time.
Well, that certainly pleased the fans, and the players are definitely happy with that scoreline.
Yani o oyuncular çok hantal. Arkadaşlar onu size söyleyeyim.
The question is now, can they protect it?
Gençler şut çektik gene yani. İyi şutlarımızı çektik gene. Bol şutlu oldu. Bir gol daha atacağım arkadaşlar.
Cagey game, this one.
İkinci yarıya başlayalım.
Plenty to fascinate the spectators, though. The score is one nil.
Ronaldo'yu gene arkadaşlar kullanabildik gene gençler. PES on dörtte gene çok iyi değil arkadaşlar ama oyuncuların çoğu bu şekilde.
Portugal set the ball rolling.
Gençler mesela Messi bir Ronaldo'yu gidip de arkadaşlar yani normal bir Ronaldo, Ronaldo gibi kullanamıyorsunuz arkadaşlar.
Arbeloa has the ball in a wide position.
Çalım atamıyorsunuz.
Through ball over the top.
Sanki şey gibi. Bak bakın arkadaşlar orta bile nereye adam ortaya açtı. Oradan gol olmaz. Orta bile, ortalar bile arkadaşlar çok iyi değil. Yani Messi Messi gibi, Ronaldo Ronaldo gibi değil, değil arkadaşlar. Yani üst düzey futbolcularla bile oynayamıyorsunuz. Paslar bazen çok hızlı gidiyor, bazen çok yavaş arkadaşlar.
Fabio Coentrao.
Yani onu size söyleyeyim. Ronaldo topu alamadı.
Pedro. The ball's with Cesc Fabregas.
Cesc Fabregas topu aldı.
João Moutinho.
Kontra Moutinho. Süperstar gibi değil arkadaşlar bu arada yapay zeka.
Nani, who we've just seen score that goal.
Helder Postiga.
João Moutinho.
Iniesta, Joao Moutinho aldı. Şimdi Nani.
Nani, who's already made an impact on this game.
Miguel Veloso, Meireles.
The ball's with Helder
Helder Postiga, bakın arkadaşlar ikili mücadelelerde bile yavaşlık var. Pedro aldı. Oo, gol var. Evet, gol var. Gol var. Pepe sarı kart. Evet, sarı kart. Ya arkadaşlar yüzler yeni iyi, iyi yapılabilirmiş gençler. Yani diğer serilere göre kötü.
He's been such a persistent defender as well all game.
Onu size söyleyeyim.
You can't keep going to ground and sliding and lunging.
Özellikle gözler kötü yani. Yani yüzler çok kötü diyemeyeceğim arkadaşlar ama hani çok o kadar da iyi değil.
He had that coming.
Ramos, Bruno Fernandes, Miguel Veloso. İleri uzun attık şimdi.
Helder Postiga.
Helder Postiga indirdi.
Iniesta.
Pası Nani'ye geçmedi. Nani'ye geçmiyor top.
Xavi.
Xavi. Pası Joao Pereira.
Jordi Alba is running down the touchline.
Top geçti Alba'ya. Alba. Jordi Alba. Ceza sahası Soldado.
And a shot here.
Gol gelmedi orada.
Miguel Veloso.
Miguel Veloso. Şimdi topu aldık.
Here's Helder Postiga.
Postiga. Ronaldo kaçıyor.
Here's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Kontrolü Ronaldo topu alamadı arkadaşlar.
Arbeloa.
Ronaldo Ronaldo gibi oynayamıyor arkadaşlar ya.
Xavi is making a good run here.
Ronaldo ile ben oynayamıyorum mesela.
Soldado is adjudged to be offside.
Offside. Rakip etkili gel. Çok fazla top direkten geri geliyor arkadaşlar ve çok da fazla yapay zeka hataları var arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Rui Patricio, Bruno Alves, Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo'ya döndük.
Bruno Alves. Ball's with Cristiano Ronaldo.
Ronaldo gidiyor mu? Ronaldo gidiyor.
A really impressive run through.
Ronaldo kaleci.
He's not taking any risks there.
Ronaldo kaleci, Ronaldo. Şutlar arkadaşlar çok yavaş gidiyor gençler.
João Pereira has got hold of it.
Onu size söyleyeyim de dedim galiba. Joao Moutinho.
And Cristiano Ronaldo.
Bir kez daha Ronaldo aldı. Ronaldo. Topu aldı mı Ronaldo? Aldı. Ronaldo.
Possibility here for a cross.
Ronaldo açtı ortayı.
Well, they're not been troubled too much at the back, so they can play on the front foot, but losing possession still presents danger.
Pique. Arkadaşlar gene fena değil yani, yani Ronaldo. Gençler üst düzey futbolcular gene iyi. Veloso dışarıya. Arkadaşlar normalde PES on altıda falan yani buradan vurduğunuz zaman gençler çok hızlı gider. Bu yavaş gidiyor arkadaşlar. Bakın bu gene yavaş. Yani. Gençler gene üst düzey futbolcular fena değil arkadaşlar ama Ronaldo'yla gençler bu kadar oluyor. Daha da iyisi olabilirdi gençler. Yani Messi, Ronaldo gibi futbolcular arkadaşlar gene çok kötü diyemeyeceğim.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Ronaldo vurabilir.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo çok kötü vurdu Ronaldo.
That is way off.
Well, that's what the fans pay their money to see.
Yavaş vurdu arkadaşlar bakın.
Exceptional skill from a class player.
Yani Ronaldo arkadaşlar oradan daha iyi vurabilirdik.
Such a pity about the end result.
Yani şutlar çok garip gidiyor gençler. Bir şey söyleyeyim yani. Şutlar cidden garip gidiyor. Yani bilmiyorum arkadaşlar, şutlar çok garip gidiyor ya. Casillas uzun bir top. Bir gol daha atmak istiyorum arkadaşlar ama olmayacak galiba arkadaşlar. İki maçta bir sıfır bitecek galiba.
Launches it high.
Coentrao, Meireles, uzun top, Nani. Arkadaşlar mesela uzun toplar iyi.
Postiga's got it.
Onu, onu sevdim. Uzun topları beğendim arkadaşlar.
Nani.
Ama genele baktığımızda kötü. Helder Postiga, Casillas.
Just the keeper in his way.
Casillas topu aldı.
Miguel
Joao Moutinho, Cesc Fabregas.
This late on, they need to be pushing forward if they're going to get a result.
Fabregas'tan pas Coentrao'ya.
Vital interception there.
Coentrao. Uzun bir top. Nani.
Sergio Busquets.
Busquets. Nani. Süperstar süperstar gibi değil arkadaşlar.
Cesc Fabregas.
Bakın yani biz daha çok şut atmışızdır. Iniesta. Şimdi süperstar yenmek bile zor.
Plays the ball out wide. Slickly done that.
Ara paslar fena değil arkadaşlar. Gençler paslar iyi.
Fabio Coentrao with some good cover.
Paslar genel itibariyle iyi. Nani.
Gets the ball in a nice position.
Topu çıkaramadık oradan. Nani. Maçı biz alalım.
Towards with Fernando Torres.
Torres.
Here's Xavi.
Torres, Nani.
Here's Iniesta.
Busquets hakem maçı bitir artık.
He plays it towards the corner flag.
Uzun top.
He's waiting here.
Alba'ya.
Can he get the ball in?
Alba. Alba. Pepe. Vuralım artık.
The referee blows his whistle.
Ve maç bitiyor evet.
With the narrowest of margins, they have come through this test.
Portekiz aldı. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
That owed a lot to the defence, who are absolutely brilliant.
Ee, top kapmak çok kolaydı arkadaşlar.
Look, it's a very fine win, but for me, the defence has been terrific in holding on to that lead.
Kimi yerlerde zordu ama top kapmak zor. Çok fazla arkadaşlar çarpışmalar oluyor. Top kaybı oluyor. Pas hatası oluyor.
Sincere thanks here to Jim alongside me.
Gençler bizim altı onların beş şutu var. Biz bir sıfır galip geldik.
Pals make their way home, so must we.
Süperstar süperstar değil, gibi değil arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Nani maç yıldızı olmuş. Arkadaşlar isterseniz videonun sonuna geçelim. Bu şekilde olsun. Üst menüye gidelim. Yorumlarını yapayım arkadaşlar. Kapanışı yapalım. Daha sonrasında arkadaşlar PES on dört'ü ben genel itibariyle beğenmedim arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Hani genel itibariyle hiç beğenmedim. Çünkü arkadaşlar yapay zekası çok sıkıntılı. Pas hataları çok oluyor. Yapay zeka saçma sapan yerlerde gençler bakın. Orada adam topu sürüyor. Topu dışarı çıkar topu. Ortaları saçma. Paslar yerini bulmuyor arkadaşlar. Kim paslar yavaş gidiyor. Kim paslar hızlı gidiyor. E, top fiziği iyi arkadaşlar, onu söyleyeyim. Top fiziği iyi. E, şey havadan paslar iyi. Ara paslar fena değil arkadaşlar. Ama normal paslar gençler kötü, onu söyleyeyim. Grafikler gençler kötü. Çim sağ falan gençler gri, gıpgri gibi geldi. Zaten taraftarlar çok berbat. Formalar da gençler benim futbolcularımın üzerine çok kötü geldi. Yüzler arkadaşlar iyi ama diğer PES'lere göre kötü arkadaşlar. Hani genel itibariyle baktığımız zaman kötü. Onu söyleyeyim. Yani kötü arkadaşlar yüzler. O şekilde. Arkadaşlar de değerlendirmelerim bu şekildeydi. Anlatmadığım bir şey yok arkadaşlar zaten. Takım isimleri falan da yok. Tam sürümü gelmeyecek arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Demosu gelecek. Zaten tam sürümü de bu şekildeydi. Arkadaşlar ben beğenmedim. on üzerinden iki veriyorum arkadaşlar. O da sırf arkadaşlar hani PES hatırına. O da paslaşmalar arkadaşlar. Bir de yani ara pasa falan veriyorum arkadaşlar. Bir de top fiziğine veriyorum. Çektiğiniz şutlar falan da yavaş gidiyor arkadaşlar genel itibariyle. Yani çok hızlı gitmiyor arkadaşlar. Ronaldo'yla falan çok şut çektik ama iyi gitmedi. Arkadaşlar takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere.